Dönüştürmeye gerek yok.
Yani burada tabii şöyle bir şey var. Yani ateistler için alternatif bir şey yok. Yani evrim teorisinin ateistik yorumuna sığınmak durumundalar.
Hı hı.
Ama bir teist için böyle bir zorunluluk yok. Çünkü neden? Yani şimdi şöyle düşünelim. Allah yaratmıştır dedikten sonra işte bu yaratışın ortaya çıkması, bu sanatın ortaya çıkması, işte hani mesela Kambriyen patlaması diye ifade edilen diyelim bir anda bir patlamayla tüm türler ortaya çıksa da ya da Allah bunu aşamalı bir süreçle canlı ortaya çıkarmış olsa da hiçbiri diğerine Allah'ın sanatını ortaya koyması için diğerinden daha üstün veya daha az Allah'ın yaratışına, sanatına uygunsuz değil. Yani önemli olan bunun Allah yaratmıştır kabul etmektir.
Herhangi bir sorun olmaz diyorsunuz sanırım.
Yani Allah yarattı dedikten sonraki günümüzde işte hocamın dediği gibi pek çok bilim adamı, biyolog da Amerika'da yani evrim teorisini kabul etmenin ateist olmayı zorunlu kılmadığını, dolayısıyla Tanrı inancıyla birlikte evrimsel sürecin de kabul edilebileceğini ifade ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii burada şöyle bir şey var. Yani biyologların da bir kısmı ne yazık ki biyoloji açısından evrimi olmazsa olmaz bir hakikat olarak konumlandırıyorlar ve biyoloji bir manada evrime endeksliyorlar ya da evrime indirgiyorlar. Bu da doğru bir yaklaşım değil. Çünkü mesela evrimi düşündüğümüzde evrimsel bakış açısı daha çok süreçle ilgili veya ortaya çıkışla ilgili. Ama bugün biz mesela canlıları incelediğimizde, canlıların organlarını incelediğimizde ya da insan anatomisine düşünelim. Yani bir işte kalp doktoru bir insana kalp ameliyatı yaptığı zaman burada bu ameliyatı gerçekleştirirken evrimin olup olmaması aslında o ameliyatla hiç alakalı bir konu değil. Veya canlıları incelediğiniz zaman da canlıların işte fonksiyonları, vücut organlarını incelediğiniz zaman oradaki mükemmelliğe şahit olduğunuzda bunun evrimle mi oluştu yoksa pat diye bir anda böyle bir yaratılışla mı ortaya çıktı, bu aslında önemli değil o noktada.
Hı hı.
Çünkü o noktada sanatı inceliyorsunuz.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bunu hani illaki inananların da işte evrim yoktur diye kestirip atması da mantıklı, doğru bir şey değil. Veya inanmayanların da işte evrim vardır, dolayısıyla yaratılış yoktur şeklinde konumlandırması da doğru bir şey değil.
Hı hı.
Mesele tartışma başlangıçla ilgili orada kilitleniyor dediğim gibi.
Hı hı.
Bunu bilimsel olarak, felsefi olarak temellendiremezsiniz.
Yani evrim ya da Adem'le Havva ama sonuçta Allah mı yaptı? Önemli olan bu diyorsunuz.
Yani inananlar da temellendiremez bunu, inkar edenler de.
Hı hı.
Dolayısıyla o kısır döngüden tartışmayı kurtarmak lazım.
Hı hı.
Bence işte asıl sanata yoğunlaşmak lazım. Çünkü sanata yoğunlaştığınız zaman o zaman onun kendine ulaşamayacağını takdir edebilir ve o sanatçıya yönelebilir.
Yani